Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. yetmiş yedinci Bölüm. Münafıklar.
Peygamber Efendimiz zengin bir Kureyş kervanının Suriye'den döndüğünü öğrenmiş ve Zeyd'i yüzü aşkın atlıyla kervanın geçeceği yere göndermişti. Zeyd'in doğudaki kervan yolunda yaptığı başarılı baskın, Kureyşlilerin düşüncelerini bir kez daha daha çok tercih ettikleri batı yoluna çevirdi. Müşrikler bu kez de Kızıldeniz sahillerindeki müttefiklerini Medine'ye bir sefer düzenlemeleri için ayaklandırdılar. Onlara sahildeki diğer kabilelerin de katılacağını ümit ederek batı yolunun tekrar kendileri için güvenli hale geleceğini düşünüyorlardı. Fakat diğer aileler Müslümanlara karşı Mekkelilerin umduğundan daha az düşmanlık besliyorlardı. Kısa bir süre sonra bu haberler Peygamber Efendimiz'e ulaştı. Böylece Müslümanlara gün geçtikçe artan güçlerini Batı kervan yolunda da gösterebilecekleri bir fırsat doğmuştu. Peygamberimiz Kureyş'in müttefiki henüz yola çıkmadan onların yerleşim bölgesine yakın ve sulak bir yere kamp kurmuştu bile. Oradan hızlı bir manevrayla çadırda yaşayan bu kabilenin obasını kuşattı. Adamlar fazla karşı koymadan teslim oldular. Müslümanlardan bir kişi şehit düşmüştü. Ganimette iki bin deve, beş bin koyun ve keçi vardı. Ordu orada birkaç gün kamp yaptı. Fakat beklenmedik bir olay daha fazla kalmalarını engelledi. Sahilde komşu olan Gıfar ve Cuheyne kabilelerinden iki adam kuyulardan birinin başında hangi tulumbanın kime ait olduğu konusunda tartışıyordu. Tartışma bir süre sonra kavgaya dönüştü. Ömer'in atını yedeğinde götürmesi için işe aldığı Gıfarlı, "Ey Kureyş!" diye yardım istedi. Cuheyne kabilesinden olan adamsa geleneksel müttefikleri olan Hazreclileri yardıma çağırdı. Kızgın olan muhacirler ve ensar da hemen sahneye çıktı. Kılıçlar çekilmişti. Eğer ashabdan bazıları iki tarafın arasına girmeseydi kan dökülebilirdi. Burada mesele sona ermiş olmalıydı. Fakat bu sefere genelde olduğundan daha çok münafık katılmıştı. Bunun sebeplerinden biri de bölgenin tanıdık ve sulak bir bölge olması ve kolayca ganimet elde edilebileceği ümidiydi. Aslında münafıklar eski bakış açılarını değiştirmemişlerdi. Hala Medine'den yapılan seferleri dışarıdan biraz destekle yapılan Hazrec ve Evs seferleri olarak görmekte ısrar ediyorlardı.
Kureyşli sığıntılar dedikleri Müslümanlarsa her yerde olduğu gibi orada da himaye altındaydılar. Münafıkların liderliğini yapan İbni Übey bu kafa yapısıyla etrafında bir grup yakın arkadaşıyla otururken kavga seslerini duydu. İçlerinden biri meselenin ne olduğunu anlamak için gittiğinde Ömer'in adamının suçlu olduğunu, çünkü ilk darbeyi onun vurduğunu söyledi. Gerçekten de öyleydi. Bu sözler Hendek'te çekilen sıkıntıların birdenbire alevlenmesine yol açtı. Hazreti Peygamber ve diğer muhacirler tüm Arabistan'ı onların aleyhine çevirene dek beş yıl boyunca gerilim sürekli olarak artmıştı. Bunun yanı sıra toplumda önemli bir rol oynayan zengin ve komşu Yahudi kabileler de müminlerden el çekmek zorunda kalmıştı. Vadideki iç savaşa bir çözüm bulunması gerçekten gerekliydi. İbn Übey kendisi kral seçilseydi buna mutlaka bir çözüm bulacağından emin olduğunu söylüyordu. Ama ona göre Müslümanlar ev sahiplerinin kuyuya ulaşmasını engelleyecek kadar ileri gitmeye başlamıştı. Bu kadar ileri gittiler ha, dedi İbn Übey. Başa geçip bizi geride bırakmaya ve kendi toprağımızda bizi sindirmeye çalışıyorlar. Bu Kureyşli paspallarla bizim halimizi şu söz ne iyi ifade ediyor. Besle kargayı, oysun gözünü. Tanrı'ya andolsun, Medine'ye döndüğümüzde güçlü olan zayıf olanı sürüp çıkaracak. O sırada halkanın yanında oturan bir genç ona gidip duyduklarını anlattığında Peygamber Efendimizin birdenbire rengi değişti. Yanında olan Ömer bu haini hemen öldürmeyi istiyordu. Fakat Hazreti Peygamber bunu kabul etmedi. O sırada Ensardan biri gidip İbni Übey'e bu sözleri gerçekten söyleyip söylemediğini sormuştu. İbni Übey doğruca Hazreti Peygamber'e geldi ve böyle bir şey söylemediğine yemin etti. Sorun çıkmasını engellemek isteyen ve onun yanında olan birkaç Hazrecli de onun söylediklerini doğruladılar. Peygamberimiz mesele kapanmış gibi davrandı. Sorundan uzaklaşmanın en iyi yoluysa insanların kafalarını başka bir şeyle meşgul etmekti. Hazreti Peygamber müminlere hemen yola çıkılmasını emretti. O daha önce hiç bu vakitte yola çıkmamıştı. Hemen hemen öğle vaktiydi. Namaz vakitlerinde kısa molalar vererek öğleden sonra ve bütün gece ertesi günün sıcaklığı bastırıncaya dek yola devam ettiler. Kamp kurulması emredildiğinde adamlar o kadar yorulmuşlardı ki hemen uykuya daldılar. Yolculuk sırasında Peygamber Efendimiz Müslümanlarca Hazrec'in en önemli ismi olarak kabul edilen Sad İbni Ubade'ye gizlice Zeyd'in doğru söylediğine inandığını söyledi.
Ey Allah'ın Resulü, dedi Sad. Eğer istersen bu sorunu çözebilirsin. Çünkü o alçak ve zayıf, sense yüce ve güçlüsün. Bununla birlikte Sad ondan İbni Übey'e iyi davranmasını rica etti. Peygamberimiz de bu konuyu bir daha gündeme getirmemeye karar vermişti. Fakat kısa bir süre sonra artık mesele onun kontrolünden çıkacaktı. Çünkü bu konuşmanın hemen ardından Münafikun suresi adını alacak bir vahiy geldi. Surenin bir ayetinde Zeyd'den isim olarak bahsedilmese de onun söyledikleri sayılıp söylenenin doğru olduğu anlatılıyordu. Peygamber Efendimiz Medine'ye varıncaya kadar bu sureyi Müslümanlara okumadı. Fakat Zeyd'in yanına yaklaşıp kulağına eğilerek "Senin kulağın doğru duydu ve Allah senin söylediklerini tasdik etti," dedi. O sırada İbni Übey'in oğlu Abdullah bu sözleri babasının söylediğini bildiği için büyük bir üzüntü içindeydi. Ona Ömer'in babasını öldürmek için peygamberden izin istediğini de söylemişlerdi. Abdullah kararın hemen verilmesinden korkarak peygambere gitti. Fakat Allah'ın elçisi onu şu sözlerle teselli etti. Bırakın ona iyi davranalım. O bizimle olduğu sürece arkadaşımız olarak kalsın.